Beraber olduğunuz kadınlarınıza oruç gününün gecesinde yaklaşmanız helaldir. Ancak onlar sizin örtüleriniz, siz de onlar için örtüsünüz. Allah bildi ki sizin kendi nefsinizi yenemeyecek, sabredemeyeceksiniz. Tövbenizi kabul etti. Allah sizi bağışladı. Böylece onlara yaklaşın. Allah'ın size yazdığını dileyin. Resmen siyah iplikle beyaz iplik ayırt edilen fecir vaktine kadar yiyin, için. Ardından orucu geceye kadar tam olarak tutun. Fakat mescitte oturup kalır. Böylece ibadete niyetlenir, itikafa girerseniz o zaman eşlerinize yaklaşmayın. Allah'ın sınırlarıdır bunlar, yaklaşmayın sizler o sınırlara. İnsanlar sakınsınlar, korunsunlar diye Allah ayetlerini böyle açıklar. Korunup sakınmanız umulur. Aranızda haksızlık yapıp birbirinizin mallarını haksızlıkla yemeyin sakın. Resmi olarak diğer insanların malını yemek için hukuki hilelere başvurmayın. Ayların yeni halini sorarlar de ki: "Onlar insanlar ve hac için belli vakitlerdir.
İyilik, hayır, evlere arkadan girmeniz değildir. Fakat iyilik takvadandır. Allah'tan sakının, evlere kapılarından girin. Böylece kurtuluşa ermeniz umulur. Karşılık olarak sizinle savaşanlarla siz de savaşın. Vuruşun, hakkını verin. Ancak aşırıya gitmeyin. Şüphesiz Allah aşırı giden kimseleri sevmez.